Dostlar selamlar, saygılar, sevgiler, hürmetler. Ben Deniz Kanki Canbaz. Hep söylüyorum, ne yapacağım belli olmaz. Anlatılmaz lezzetlerde biliyorsunuz doğada birbirinden güzel yemekler yapıyoruz. İstedik ki bulunduğumuz doğal yemeklerimizi yaptığımız e, ilçelerin, e, beldelerin belediye başkanlarını da misafir edelim. Ayrı bir video kanalımız olsun. Onun ismi de Sohbet Durakları olsun. Biz e, Adalar, Marmara Adalar Belediyesi'nin misafiriyiz. Buradan startımızı veriyoruz. E, Marmara Adalar'da hem Avşa'da hem Marmara Adası'nda bulunduğumuz dönem içerisindeki yemeklerimizi Anlatılmaz Lezzetler video sayfamızdan takip edebilirsiniz. Ama şu bir gerçek, kabul etmek lazım. Ee, bir de teşekkür etmek lazım. Bizi davet eden sevgili başkanımıza, Marmara Adalar Belediye Başkanı Süleyman Aksoy'a teşekkür edelim. Emeğe geçen herkese teşekkür edelim. Ee, hatırlatalım. İzdon Berekiyes Kamara Brejne Vijne sohbet durakları da başladı işte. Sene bin dokuz yüz altmış beş.
Evet.
Trabzon Sürmene. Süleyman Aksoy dünyaya geliyor. Sohbet duraklarına programımıza hoş geldiniz değerli başkanım.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
İlkokul, ortaokul, lise, sonrasında Karadeniz Teknik Üniversitesi, jeoloji mühendisliği, genç bir mühendis
Evet.
yanına üç önemli şeyi alıp yola çıkıyor. Belki de hayallerinde yok. Daha önce ismini duymamış. Bir yolculuk başlıyor. Çok sevdiği eşini alıyor yanına. Henüz dört aylık olan en büyük oğlu. Ve Trabzon'daki tüm hatıralarını alıp bir yolculuğa çıkıyor. Ve Erdek'e geliyor. Erdek'te de e, bir adaya gidiyor çünkü. Üç gün havanın düzelip Marmara Adası'na gelmek için bekliyor.
Evet.
Bu yolculuk nasıl başladı? Bu plan var mıydı? Daha önce Marmara'nın, Avşa'nın, Ekinlik'in adını duymuş muydunuz? E, bu nasıl gelişti başkanım?
Çok güzel bir giriş yaptınız. Birebir benim hayatımın başlangıcı, birebir başlangıcı.
Dersime çalıştım.
Tabii okulu bitirdik. seksen dokuz yılında jeoloji mühendisi olarak hayata atıldık. Malum okul bittikten sonra biz de işe başlamadan önce kutsal görev olarak askerliği bitirelim diye seksen dokuz yılının eee, Ekim ayında okul bitiyor. Ben Aralık ayında asker oluyorum.
Asker.
Bir yıllık, o zaman bir yıl değil, on beş ay yedek subay yaptım çünkü.
Evet başkanım.
Eğridir'de e, Dağ Komando Okulu'nda yaptım.
Ben de Isparta Dağ Komando Okulu'ndaydım.
Ah, Eğridir Dağ Komando Okulu'nda e, e, acemiliğimi yaptım.
İşte kader.
Oradan da Sarıkamış, Kars Sarıkamış e, komando taburuna benim e, görevim çıktı.
Okul bitti, askerlik bitti. Tabii ömrümde ilk defa askerde yedek subaylık yaparken para kazandım. Biz daha babamız, büyüklerimiz bizi küçükten, küçükken babamın atölyesi vardı. Araba kasası, marangoz atölyesi vardı. Biz devamlı orada çalışırdık. Bir şeyleri biriktirmeye, bir şeyleri yapmaya çalışıyorduk. Ben askerdeyken yuva kuracağım hayatın beyaz eşyasını temin ettim. Para kazanıyoruz ya. Ömrümde ilk defa askerde para kazandım.
Yani siz kışın kışı düşünüp yazdan hazırlık yapıyorsunuz yani.
Bir aylık geldi bana. Aynen öyle. Allah nasip etti. Askerliği bitirdik, geldik. Yine babamızın tezgahında çalışıyoruz. Malum işe girmek kolay bir şey değil. Bir iki yere müracaatımız oldu. Derken işte e, evlendik. E, dört aylık bir oğlumuz dünyaya geldikten sonra bana bundan da böyle e, anlatırken de e, coğrafya dersinde haritada yerini biliyorduk işte. Bir adamız var. Bizim Sürmene'de buradaki Asmalı mahallesinde, şimdi Asmalı köyünde yaşayan insanlar e, Sürmene'de hep Asmalı Adası derler.
Evet. Evet başkanım. Ha.
Yani <laughs> Marmara Adası'nın ismini biz Sürmene'de hep Asmalı Adası biliriz.
Asmalı.
Asmalı Adası, Asmalı Adası nerede?
Yani zamanında sizden daha çok daha önce Sürmene'den Marmara'ya, Asmalı'ya gelmişler.
Tabii tabii. Asmalı Adası'nın bütün yerleşimi Sürmene'den gelen balıkçıların yerleşmesinden ve şu anda oradaki nüfusun yüzde doksan dokuzu Karadeniz Sürmene kökenli.
Maşallah.
Yani oradan gelen.
Çok güzel.
Bir o kadar biliyorduk. Tabii ki buradan Allah rahmet eylesin benim e, uzaktan da bir akrabamız olan, adaya beni getirecek olan kişi Cemal Aksoy. Allah rahmet, bin kere rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Bizi oğlu Eyüp Aksoy bizi arıyor. İşte burada ocaklara bir yönetici lazım dendiği zaman ben hiç apar topar atlıyorum, e, Bandırma'ya geliyorum. Dediğinizde çok doğru. Üç gün deniz kabarmış, adaya geçemiyoruz. Adaya geldik. Adadaki bundan yirmi beş sene önceden bahsediyoruz. Geldik. Kimseyi tanımam. Hiç kimseyi bilmiyorum. Adada e, o zaman çok daha kalabalıktı. Yani insan gücü daha fazlaydı. Saraylardayız. Mermer, Marmara falan, Avşa burada tam bilmiyorum. Direkt saraylara geldik.
Evet.
Oradaki sağ olsun uzaktan dediğimiz patronları bize sahip çıktılar. Ben de ama şu vardı.
Hani gider hemen geri dönerim diye evimin eşyasını da arabaya yüklemiştim.
Hmm.
O eşya da iki üç gün, <laughs> üç gün dört gün kaldı şeyden.
Siz buraya geldiniz, eşya Bandırma'da kaldı.
O eşya kaldı. O da o da peşimizden yüklendi geldi yani.
Yani.
Şimdi tabii o zaman geldiğimiz zamanki o zamanki duruma bakıyorum. Aa, iyi ki gelmişim, ekmeğin peşine gidiyorum. O zamanki sarayların durumuna bakıyorum. Yani iki üç tane küçük kulübeler. İşte ocakçı arkadaşlarımızdan, biz de ocakçıyız. Çizmeler ayağımızda, çamurdan şehir merkezine yürünmüyor. Böyle bir, bir durumdayız. yirmi beş sene önceden bahsediyorum. Zaten iki üç senelik de belediye olmuştu. doksan ikide belediye olmuştu e, saraylar.
Evet başkanım.
Öyle bir yolculuk buraya geldik, ettik, başladık.
Geldik. Mar- Marmara'ya geldik.
Ocaklarda başladık.
Ocaklarda jeoloji mühendisi olarak, yönetici olarak başladık.
Mühendis olarak başladık. Başladık.
Şimdi adanın, e, Marmara'nın kendine has bir özelliği var. Marmara Adası e, Türkiye'nin ikinci büyük adası.
Şu anda birinci adası.
Ama birleştikten sonra, birleştikten sonra o vakit Marmara e, yani tüm Türkiye genelindeki en büyük ikinci, birincisi Gökçeada.
Birleştikten sonra birinci adası. Evet. Tabii Gökçeada'dan sonra ikinci. Evet evet doğru.
Ama şimdi şöyle bir durum oldu. E, yanılmıyorsam iki bin on dörtte mi başkanım?
iki bin on dörtte.
iki bin on dörtte üç ada birleşti.
Tabii tabii.
Yani siz şu anda aslında üç ayrı adanın belediye başkanısınız.
Belediye başkanı. Tabii.
Bunlar hangi adalar? Şimdi bir sayalım.
Şimdi e, Avşa Adası, Ekinlik Adası, Marmara Adası. Üç ada birleşiyor. Aslında Paşa Limanı Adası'nda bize bağlamışlar. Paşa Limanı'nda yaşayan vatandaşlarımız e, biz bağlanmak istemiyoruz diye bunların toplu bir e, müracaatları oldu.
Evet.
Eğer bağlanırsanız biz Paşa Limanı'nda kalmayız, Erdek'te kalırız diye.
Oo.
Tabi ondan sonra pişman oldular. Adalara hizmet geldikçe, adalara hizmet geldikçe biz niye böyle yaptık diye.
Yani. Şimdi başkanım siz hizmet dediniz ya. Şimdi üç adanın da şöyle bir detayı var. Üç ada da birbirinden farklı aslında. Şimdi Marmara Adası'na baktığınızda Marmara Adası tamam ismi de mermerden geliyor.
Mermerden.
Mermeriyle ünlü.
Marmara Denizi'ne ismini vermiş.
Yani şimdi e, ama Marmara Adası'nın bir de hani o e, bilinmeyen bir tarafı daha var.
Evet.
E, tamam burada mermer çıkıyor ama mermer ocakları dendiği zaman akla hep böyle hani e, işte e, mermer yığınları şunlar bunlar ama tam tersi adanın e, aslında e, Erdek tarafına bakan yüzünde çok güzel köyler var. E, Marmara Adası'nda kaç tane köy var başkanım?
Şu anda bizim Marmara adamızda köy demeyelim, mahalle oldu bunlar.
Mahalle oldu artık, evet.
Asmalı mahallemiz, Topağaç mahallemiz, Gündoğdu mahallemiz, Çınarlı mahallemiz, Marmara Adası'nın mahalleleri. Yani büyük köyleri diyelim.
Büyük köyleri aslında.
Büyük bunlar, büyük köyler. Buralarda e, nüfusları, nüfusları yazın iki üç binden aşağıya düşmeyen bir nüfus yoğunluğu olan bir yerler.
Evet.
Konum olarak Marmara Adamızdaki, şimdi burada zeytincilik var, tarım var, denizcilik var, madencilik var, turizm var.
Evet.
iki bin dört yılında e, burada bir seçime gidecekti. Ne yapalım, ne edelim diye. Allah rahmet eylesin. O zaman da yine bizim kendisi Kastamonu, Abanalı. Güner Yavuz abimiz. Bunun Allah rahmet eylesin.
Ki bu piknik alanı da onun adına yapılmış.
Bu piknik alanı ismini verdirdik. Evet evet.
Evet.
Meclis kararla bu ismini. Çünkü buna başlamıştık. E, rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
Şimdi onunla böyle konuşuyoruz. E, Ufku çok geniş bir adamdı. Dedi, ya senin dedi belediye başkanı yapalım. Şimdi belediye başkanı olmak öyle. Oraya yörenin adamı olacağın, ileri gelenlerden biz öyle görmüşüzdür yani, yani şey yapacak.
Tabii tabii.
Yok abi dedim ya. Sen ol dedim, ben senin yardımcın olurum falan filan. Böyle istişare ettik falan. Ve aday yaptık. Seçime girdik. Seçimi aldık. O zaman radikal kararlar almaya başladık. İşte limanı büyütüyoruz. Bu sarayların Abruz'a giden olan yollara başlıyoruz, ediyoruz. O işte çay bahçelerini yıktık, yenilerine bir şeyler yaptık derken beş yıl geçti. İkinci beş yılda tekrar
Yine.
aday yaptık kendisini. Ben de onun meclisindeyim. Yani meclis üyesi, onun yardımcılığını yapıyoruz.
Evet.
Fakat bir hastalık, amansız bir hastalığa yakalanmıştı.
Evet. Ben de onu diyecektim başkanım.
E, fakat koltukta oturamadı. Onunla beraber planladığımız, ettiğimiz, düşündüğümüz çok şeyler var. Bunu planladığımız zaman insanlarda şöyle bir tereddüt var. Acaba, her, bu herkeste vardır bu acaba, acaba, acaba.
Vardır. Vardır.
İnanın gece gündüz, çoluğumu, çocuğumu, eşimi, herkesi ihmal ettim. Gece gündüz planladıklarımızın hepsini yerine getirdim. Çünkü bana vasiyeti vardı.
Evet.
Bu işleri sen yaparsın. Bu işleri yap. İşte Cenab-ı Allah bize yardımcı ediyor. Şöyle bir şey. Biz böyle tuttuğumuzu koparan biz. Koparıyoruz. Ben bakıyorum benim yaş seviyemde olan bütün arkadaşlarım devlet hep iyi bir yerlerde. Oradan alıyoruz, buradan bırakmıyoruz. Kalktık. Sarayların en büyük sıkıntısı olan kanalizasyonunu, yolunu, izini, parkını, bahçesini, gezme alanlarını bütününü yaptım. Sarayları bitirdim. Artık şimdi herkes haddini bilecek. Ben haddini bilen bir insanım. Ben Avşa'ya hiç gitmemişim. Ekinlik Adası'nı bilmem. Marmara'ya da topu topu dört beş kere gitmişim, bankaya gitmişim.
Ama Saraylar Belediye Başkanı.
Saraylar belediye başkanıyım. Gitmemişim. Beni ilgilendiren bir tarafı yok ki. Benim belediyem burası.
Balıkesir'e gidip geliyorduk. Hani oradan bir de bol devamlı Ankara'ya gidiyoruz.
Hı hı.
Onu yapalım, bunu yapalım, şunu yapalım. Şimdi bir ilçenin bütün bu işleri bitirmişim. Bana dönemin büyük e, genel başkan yardımcısı Ahmet Edip Uğur, sen gelecek dönemde adalara belediye başkanı olacaksın. Büyükşehir yasası çıkıyor. Onun için diğer adalarda da çalışmaya başla. Tabii bize bu verilen, biz emir kabul ediyoruz. Ya efendim dedim, benim ne haddime? Ben adada, hanım ben çocuk. Çocuklar, diğerleri de büyüdü, oldu. Yok ki kimsem yok. Yani yok kimsem.
Çalışmak lazım.
Yani, yani adam burada şimdi kalkıp adam diyor ki Marmara'daki olan benden birisi olsun. Haklı olarak.
Evet.
Avşa'daki benden biri olsun. Haklı olarak söyleniyor.
Ama siz orada da hemen bir Trabzon e, beyin jimnastiği yapıp çok güzel bir çözüm üretmişsiniz. Hem Ekinlik hem Marmara Çınar hem de e, Avşa'da hemen çok demokratik bir çözüm üretip e, onun da yolunu açmışsınız başkanım.
Tabii tabii. Ben gittim bu sefer başladım. Biraz böyle gezeyim yapayım dedim. Siyasettir, siyaset ediyorsun. Bir insanı nasıl ikna edersin? Yaptıklarını sergilemekle. Ben burada Anneler Günü programı yaptım saraylarda. Avşa'dan bir gemi bayanı buraya getirdim.
Evet.
Sarayları gezdirdim. Baktılar vay be bu başkan çalışıyor. İftar programları yaptım. Gemi kaldırdım Marmara'dan, saraylardan, insanları şeyi Marmara'dan, Avşa'dan, Eki, Yiğitler'den. Mesela burada Yiğitler halkı bize çok destek vermişti.
Evet. Evet.
Allah razı olsun. Oradaki insanları hep buralara getirdim. Ya bu adam buralarda güzel şeyler yapıyor. İşte bu piknik alanında ağırladım. E, plajlarda, işte sarayların içerisinde güzel şirin şeyler yapıyor. Yaptıkça bizim ismimiz ön plana çıkmaya başladı. Tabii o zaman da beş altı tane aday aday vardı. Bize nasip oldu. Girdik seçime. Ve seçime girdiğimiz zaman verdiğim bütün sözleri yerine getirdim. Adalarda başladık. Ya kardeşim adalardayız, denizdeyiz. Bir tane kanalizasyon yok.
Yok. İşte ben o konuya gireceğim başkanım.
Sarayları bitirdim. Geldim Topağaç Mahallesi'ni sıfırdan inşa ettim. Sıfırdan inşa ettim. Denizi doldurdum, yürüme yolları yaptım. Parkı, bahçesi. Ya düşünebiliyor musun? Marmara Adası'nda çocukların top oynayacağı halı saha yok. Bütün mahalleler halı saha yaptım. Bütününe. Şimdi ama bir bakıyorsun Üst yapı yapacaksın ama alt yapı yok.
Tabii.
Topağacı bitirdim. Kalktım. Sarayların ihalesini yaptım. Şey Marmara'nın ihalesini yaptım. Şu anda e, kanalizasyon ve arıtmanın ihalesini yaptım. Yüzde ve Çınarlı'nın, Çınarlı'yı da içine kattım. Yüzde seksen beş doksanı bitti. Biz adaları seven, adalı, ada sevdalısı bir insanlarız. Marmara'nın Kole'den Aba'ya kadar olan bölgede yirmi ayrı yerde denize foseptik bakıyordu yıllarca.
Evet başkanım, ben biliyorum, canlı biliyorum.
Ve kokudan durulmuyordu.
Evet ben biliyorum.
Ve şu anda denize bir gram foseptik akıl
Arıtmalar tamam.
arıtmayı çalıştırıyoruz. Bütünü ana kanala bağlandı. Sağ, denizin altı metre altından kanal getirdik. Denizin altı metre, deniz seviyesinin altı metre altı.
Yani
Şimdi bunları anlatırken tabii bizim görevimiz.
şu anda yaptığınız projeler dışında e, evet ya benim Marmara adalara şunu da yapmam gerekiyor diye düşündüğünüz, e, söylemek istediğiniz vizyonda
Şimdi benim zaten iki bin, iki bin on dokuz yılında aday olmamın tek nedeni var. Tek nedeni var. Şöyle bir baktım. Halkla bir konuştum. Başkan bizi bırakma. En az bir dönem daha bize lazımsın. Ben dün, dün değil ondan önceki gün gece saat bire kadar Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımızın nezaretinde, heyette Sayın Cumhurbaşkanımıza sunulmak üzere, onların bugün toplantıları var. Büyükşehir Belediye Başkanlarının toplantısı var. Yani on beş Büyükşehir Belediye Başkanlığı topluyor. E o da sunum yapacak. Bizim adalara ulaşımı nasıl çözeriz diye Topağaç Narlı, Yiğitler Narlı veya İlhanlar arasında en küçük yerlerin, yani en kısa mesafe olan yerlerin çalışmasını yaptık. Gerekçeli raporu hazırladık. İlhanlar Erdek, düzler arasında, Erdek'e geçtikten sonra düzler var.
hı hı,
yirmi kilometre bir alanın karayollarına ağın alınması, burayı karayolları yapmamız, buradan adadan gelecek olan bütün taşıtları İlhanlara ve Narlı'ya inip oradan devam.
oradan da devam.
Yani iki buçuk saatte değil de kırk beş dakikaya yolculuğu indirmek için
Yani yazın çok zor oluyor başkanım.
yazın her zaman zor oluyor. Her zaman zor oluyor.
Evet, kışın daha da zor tabii.
Her zaman zor oluyor.
Seferler azalıyor.
Yani şimdi Erdek limanından çıkamıyorsun. Tekirdağ'dan tırlar Erdek'e geliyor. Alan kapanıyor.
Evet.
O bölgeyi yaparsak, o bölge birinci projem bu.
Bu güzel bir proje. Okul, eğitim çok önemli.
Evet.
Şimdi adada yaşamanın zorlukları var, avantajları var. Şimdi zorluklarından bir tanesi hani hemen akla gelebilir. Ya çocuklar burada okulda, okul olayı nasıl? E, nasıl okul, kaç tane okulumuz var?
Şu anda saraylarda anaokulu var.
Çocuklar
İlkokul var. Ortaokul var.
İmam Hatip Lisesi var. Marmara Merkez'de. Çok programlı Anadolu Lisesi var. İlkokulu var, ortaokulu var. Avşa'da ilkokul, ortaokul, anaokulu var. Tabii Marmara'da anaokulu var.
Sizin hayat hikayenizi, e, belediye başkanı olma sürecinizi incelerken e, bir videonuzda çok güzel bir şey, hatta finalde söylüyorsunuz. Tam artık sonda. E, herkes adada yaşayamaz, adada yaşamak bir ayrıcalıktır diyorsunuz.
A- aynen öyle.
Heh. Yani adada yaşamanın avantajlarını iyi kullanırsanız e, mutlu olacağınız bir yer burası. Yani
Şu anda yeni bir hastane yapıyoruz. Şu anda Avşa Adası'ndaki en büyük projemiz Seyir Tepesi denen on üç on dört dönüm bir alan var. Bayrak direğinin olduğu yer.
evet.
O bölgede zamanında bir gazino gibi şeyler yapmış. Orayı da yıktım. O bizi çok aşıyor. Bir bakanın da bize sözü var. Seyir teraslı millet bahçesi yapacağız.
İnşallah.
Biz buradan adada yaşayan bütün vatandaşlarıma adaya gelmek için bakın ada sabredelim. Bütün sorunları hep beraber aşacağız. Adada ki kısa zamanda ha, nereden nereye geldik? Bundan sonraki bu bizim yapacağımız projelerde insanlar bizi takip etsinler. Ayrım yapmadan, kişileri ayrıştırmadan, yolundan, izinden, suyundan, sosyal donatımına kadar, bütün plajlarına kadar gücümüz yettiğince Allah bize güç kuvvet verdiği sürece bunları yapacağız. Benim buradan vatandaşlarımdan tek istediğim var. Ne olursa olsun adaları, adaları karalayan kim olursa olsun bizlere sormadan bu sosyal medyada
Evet.
biz kum, deniz, plaj, turizm yazın ya. Yüzde doksanı bunlarla geçiniyor.
Evet.
Bilmeden etmeden elli yıldan beri adalarda bütün kanalizasyonlar denize ak, ak, aktığı zaman burası insan seli olduğu yerde şimdi kendini bilmez. Aklı sıra siyaset yapıldı. Tabii siyaseti yaptık. Bitti. Bir daha dört buçuk sene sonra yapacağız.
Evet. Evet.
Buradaki benim bir vatandaşımı, buradaki benim bir esnafımı Bir otelci mi? Hiçbir kişinin zedelenmemesi lazım. Bilgi bizde. Gelin her türlü bilgiyi verin, verelim. Şu anda Marmara'da adasında iki yerimiz kaldı. Asmalı ve Gündoğdu kanalizasyonu yapılacak ve onların için uğraşıyorum.
İnşallah onları da yapacaksınız başkanım.
Avşa Adası'nın bölüm yapacağız. Arıtma tesisinin ihalesini yapmaya çalışıyoruz. Avşa Adası'nın bölüm bölüm kanalizasyonunu yaptık. Yiğitlerin kanalizasyonunu yaptık, arıtmayı yapmaya çalışıyoruz. Keza Ekinlik Adası'nda aynısını yapıyoruz. Ekinlik Adası'nda su arıtma var. Şimdi yirmi kişi var adada. Denizden suyu arıtıyoruz.
Evet.
yirmi altı liraya suyu mal ediyoruz, iki liraya satıyoruz. Bakın biz üzerimize düşen görevi yapıyoruz. Çok değerli vatandaşlarım. Yapmaya da o bizim görevimiz. Biz bu ekonomik krizde var gücümüzle çalışıyoruz. Gelin bizi takip edin. Bize gelin.
Varsa bir hizmet dilekleri buyursunlar gelsinler diyorsunuz.
Yapacak tabii her anlamda herkese açığız. Sizleri çok seviyoruz. İyi günler. Gelecek iyi günler. Gelecekteki ben hayal ediyorum. Günden güne bu üzerine koyuyor. Kimse burada şunu da söylemek istiyorum. İstatistikler elimde. Adalar bu sene geçen seneye e, göre yüzde otuz daha fazla kişi ağırladı.
Evet.
İstatistikler önümüzde. Şu anda adadaki yirmi dört tane ulusal market var ya.
Evet.
Geliyor yine.
Bir de yazın çok güzel bir uygulama. Onu da sizin de emeğinizin olduğunu öğrendik. Hem Erdek'ten hem Tekirdağ'dan e, cumartesi ve pazar günleri deniz otobüsleri çalışıyor.
Deniz otobüsü var. Şimdi bunlarla konuşuyoruz. İstanbul'dan bir koyduk olmadı. Şimdi ikinci, bu, bu yaz başka bir daha hızlı beş saate gelecek bir gemi koymaya çalışıyoruz. Yani her şeyi adalar için yapıyoruz. Adalardaki insanları çok seviyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Değerli dostlar, sohbet duraklarında Marmara Adalar Belediyesi'nin misafiriydik. Biz sadece sohbet duraklarında Marmara Adalar Belediyesi'nin misafiri olmadık. Aynı zamanda diğer sosyal medya kanalımız, kardeş kanalımız Anlatılmaz Lezzetler'de de hem Avşa Adası'nda hem Marmara Adası'nda çok güzel yemekler yaptık. Bizi dilerseniz Anlatılmaz Lezzetler, dilerseniz sohbet duraklarından takip etmeye devam edebilirsiniz. Ama en önemlisi abone olmayı unutmayın. Başkanım çayı içemedik, kahveyi içemedik.
İçeriz ya.
E, e, Avşa dedik, Marmara dedik. İnşallah Ekinlik'te yeni yemekler yapacağız. Ekinlik'te kahveyi içeceğiz.
İnşallah.
Başkanım teşekkür ederiz.
İnşallah Ekinlik'te yemek de yiyeceğiz yani. Evet, tamam.
Yemek de yeriz inşallah. Biz hazırlayalım, beraber yiyelim. Başkanım sizi yolcu edelim.
Elinize sağlık. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun. Hoşça kalın.